Geziye gitmek için hazırlanan otuz kişilik gezi grubuna on gün yetecek şekilde erzak hazırlanmıştır. beş kişi gitmekten vazgeçerse hazırlanan erzaklar gezi grubuna kaç gün yeter? otuz kişiye on gün yetecekse erzak, beş kişi gitmediği için yirmi beş kişiye kaç gün yeter şeklinde bir orantı kurarız. Burada kişi sayısı azalınca gün sayısı artacaktır. Yani yirmi beş kişiye bu erzak daha çok gün yetecektir. Dolayısıyla burada bir ters orantı mevcut. Ters orantının çözümünde de sayıları karşılıklı çarparız. yirmi beş ile soru işaretinin çarpımı otuz ile onun çarpımına eşit olacaktır. Buradan otuz ile onun çarpımı üç yüz. üç yüzü de yirmi beşe böldüğümüzde aranan cevap on iki gün olacaktır. Doğru cevap D seçeneği.